Herkese merhaba yatırımcı dostlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere halka arz olmuş olan hisselerle alakalı bilgilendirme yapmaya devam edeceğiz. Bir de tavan yapan hisselerin tavandaki lot miktarlarını söyleyeceğiz arkadaşlar. Önce katılım evimle başlayalım. Katılım evim biliyorsunuz üç gün tavan yaptıktan sonra tavanı bozdu. Üçüncü gün tavan yaptı ve tekrardan e, o gün e, eksiyle kapattı. E, ama şöyle de bir durum var. E, İstediğiniz kadar lot alabildiğiniz bir hissenin de yüzde otuz yükselmesi gerçekten de muazzam bir durum. Yani burada bin lira iki bin liradan bahsetmiyoruz. E, Katılım evi istediğiniz kadar lot alabiliyordunuz. O da yüzde otuzluk bir yüzde otuz üç performans gösteri, hemen akabinde tavanı bozdu ama en azından en kötü yüzde yirmi ile bile satabiliyordunuz. Evet, biz yine katılım evine başlayalım. Ve on kademe alıcı tarafında dört yüz kırk üç bin lot var. Satıcı tarafında ise altmış iki bin lot var. Özellikle on dört otuz ikide iki yüz on sekiz bin lot. on dört otuzda ise iki yüz üç bin lot e, blok emirler duruyor burada. Bu da e, Garanti Taraf Bankası tarafından e, alımlar gerçekleşmiş görünüyor şuradan baktığımızda. Bugün ise yine hareketliydi. Şöyle bir miktar önceki günlere göre e, bant dar olsa da şu şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde geri çekildi. Sabah artıyla açtı. Daha sonra eksiye, ama kapanışta ise on dört on dört onlardan hatta on dört sıfır dörtten on dört otuz iki ile kapanışı gerçekleştirdi. Bugün işlem hacmi üç yüz altmış altı milyondu. Kimler almış kimler satmış onlara da bir bakalım. Alan tarafta Info dört yüz doksan altı bin lot yine tahtaya sahip çıkmaya devam ediyor. Garanti yaklaşık yüz doksan yedi bin lot. Akbank yüz seksen iki bin lot. Tek yüz yetmiş beş bin. Marbaş'ta yüz elli dört bin lot. Satan tarafa bakalım. Yapı Kredi iki yüz altmış altı bin lot. Oyak iki yüz on bin. Ziraat yüz doksan yedi bin. Şeker yüz seksen iki bin. İş Bankası yüz elli üç bin. Osmanlı yüz yirmi üç bin lot. Bunlar da satanlar gördüğünüz gibi. A bir Kapital'le devam edelim. A bir Kapital tavanda kırk milyon lot var. E, gayet güzel bir lot miktarı. Ama işlem hacmi de oldu. Onun da bilgisini verelim. otuz beş milyonlukta bir işlem hacmi oldu. Yüksek mi? E, çok yüksek değil. Düşük mü? Çok düşük de değil. E, bugün hissede arkadaşlar ne kadarlık satış oldu derseniz bir nokta bir milyonluk bir satış oldu. bir milyonun üzerinde bir satış gerçekleşti hissede. Alan satan kurumlara bakalım. Ama yine kolokasyon yöntemiyle e, kurumsallar veya kolokasyonu kullanan yatırımcılar aldı. Bireyseller herhangi bir alım yapamadı. En çok alımı Gedik iki yüz doksan bir bin lot, Piramit yüz otuz iki bin lot, Marbaş yüz yirmi sekiz bin lot, Info yüz on dokuz bin lot, A bir Kapital yetmiş bir bin. Gördüğünüz gibi alanlar yine bunlar. Satanlara bakalım. Ziraat üç yüz yirmi bin lot, Vakıf yüz seksen beş bin lot, Garanti yüz elli beş bin lot, Halk Bankası doksan üç bin, İş Bankası seksen sekiz bin, Deniz'de elli üç bin lot almış durumda.
Pasifik Lojistik'e bakacaksak kırk sekiz milyon tavanda lotları, harika bir lot miktarı gibi görünüyor ama elli milyonluk da işlem oldu arkadaşlar bugün. kırk dokuz milyon üç yüz doksan beş bin liralık işlem olmuş durumda. bir nokta dört milyonluk satış oldu hissede. Evet, bir milyon dört yüz seksen beş bin liralık da satış oldu. Alan satanlara kontrol edelim. Yine bireysel yatırımcılar tarafından bir alış yok. Görmedim ben. Ee, en çok alan e, A bir Kapital yedi yüz on beş milyon, çok da fazla almış. E, Piramit iki yüz on bin, Tacirler iki yüz yedi bin, Info yüz yetmiş dokuz bin, Marbaş elli dokuz bin, A L B yirmi dokuz bin, Alnus yirmi dokuz bin. Bunlar alanlar. Satanlara bakalım. En çok satan kurum Ziraat üç yüz seksen yedi bin lot. Vakıfbank iki yüz yirmi altı bin, Gedik yüz yetmiş altı bin, Garanti yüz altmış beş bin, Akbank'ta yüz elli altı bin. Bunlar da satanlar. Şöyle ilk beş kuruma baktığımızda yani bir milyonluk bir satış görünüyor burada. Evet, şimdi de diğer kurumlara bakalım. Forte'ye bakalım. Forte'de derinlik on sekiz milyonluk bir tavanda lot var arkadaşlar. E, Forte'de güzel. E, en az satılan kurum da Forte. E, bugün on dört milyonluk bir işlem hacmi oldu. Sadece on dört milyon. dokuz yüz yirmi iki bin lot. Alan satanlara bir bakalım. Bugün Forte'de kimler alım yapabilmiş? Alanlar A bir Kapital yüz seksen bir bin lot, Ahlatçı yüz yirmi iki bin lot, Alnus yüz yirmi iki bin, Tacirler yüz on altı, Piramit altmış iki, A L B altmış bir bin, Meksa altmış bir bin, Marbaş'ta altmış bir bin lot. Bunlar da alanlar arkadaşlar. Bir de satanlara bakalım. En çok satanlarda Ziraat iki yüz kırk bir bin lot, Vakıf yüz yetmiş bir bin, Garanti yüz dokuz bin lot. Bunlar da satan kurumlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de diğer kurumlara bakalım. Ee, şöyle baktığımızda Astor e, elli dört lirayla kapattı. Nihayet o e, kıramadı. elli üç bandını bir şekilde kırdı. Yalnız elli üç T L'de de üç milyon altı yüz seksen dört bin lot gördüğünüz gibi satış tarafında. Son dakika grafiğini göstereyim arkadaşlar Astor'daki size. Ee, grafikte bir şey var mı? Orada üç milyon lot gerçek, bakın grafikte son dakika grafikte şöyle kapanışa doğru kapanış, yani beş dakika içerisinde elli üç elli beşten elli dörde çıkmış bir grafikten bahsediyoruz. Derinliğine bakalım Astor'da.
Derinlikte altmış iki bin lot alıcı, dört milyon lot da satıcı var. En çok alanları ve en çok satanları da kontrol edelim. Alanlarda en çok alan Ünlü yedi milyon üç yüz yetmiş sekiz bin lot almış. Denizbank yüz otuz dokuz bin, Global yüz yirmi altı bin, Info'da yüz iki bin lot. Satanlara bakalım. En çok satanlarda Q N B Finansbank iki nokta dört milyon lot satmış arkadaşlar. Yapı Kredi'de sekiz yüz kırk dokuz bin lot satanlar içerisinde. Evet, bir de Maçkolik'e bakalım. Maçkolik de bugün tavanla kapattı. Tavanda beş yüz on yedi bin lot var. Alanlara bakalım. Alanlarda kimler var? Global dokuz yüz kırk beş bin lot almış. Yatırım Finansman'da dört yüz elli üç bin lot. Satanlarda en çok satan Gedik bir milyon iki yüz yirmi bir bin lot satmış. Q N B Finansman'da iki yüz yetmiş altı bin lot satmış burada. Yine Alfas'ta yüzde dokuz yaptı. E, dört yüz altmış lira. Hisse e, dört yüz elli dokuz lira zaten zirvesi, yıllık zirvesi arkadaşlar. Alfas şu anda zirvesinde, gerçekten e, yatırımcısını güldüren ki nadir kağıtlardan bir tanesi. on kademede iki bin yüz yirmi lot alıcı, otuz bin lotta satıcı var. Alan tarafa bakalım kimler toplamış. Ünlü üç yüz kırk üç bin lot almış. Satanlar da ise Q N B Finansman altmış dokuz bin lot satmış burada. Evet, yine bakalım. Böyle diğer hisseleri de halka arası. Kayseri Şeker yüzde iki artıyla kapattı. Bir anlaşma vardı. Onu da kapa gönderdiler arkadaşlar. Yurt dışına şeker satış anlaşmasıydı. on kademede yüz seksen bin lot alıcı, doksan üç bin lot satıcı var. Alan tarafta en çok alan Yatırım Finansman beş yüz bin lot almış. Satanlarda Vakıfbank üç yüz seksen bin lot satmış. Bien Yapı halka arz fiyatında kapattı arkadaşlar. on kademede üç milyon üç yüz yetmiş beş bin alıcı, iki yüz yirmi beş bin satıcı var. Alan tarafta A bir Kapital bir milyon beş yüz yirmi dört bin lot almış. Satanlarda ise Info altı yüz altmış sekiz bin lot satmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. C V Enerji yüzde sekiz artıda yüz seksen bir doksan, yüz seksen bir seksen de kapattı. on kademede dokuz bin lot alıcı, doksan altı bin lot satıcı var. C V Enerjisi, Enerji için biz internet sayfamızda bugün günün hissesi haberi yapmıştık. Onu da paylaşayım sizlerle. Evet, burada C V Enerji için e, sabah itibariyle günün hissesi haberi yapmıştık. Nitekim de bugün hisse yüzde sekizlik bir yükseliş gösterdi. Gördüğünüz gibi C V Enerji teknik analizini buradan e, yazmıştık. yüz seksen T L'nin üzerinde kapanışlarda yukarı yönlü hareketin olacağını söylemiştik. E, burada da e, teknik analizi e, gayet başarılı bir şekilde oldu arkadaşlar. Yine aynı şekilde hem e, Astor'un hem de e, diğer şirketlerle de alakalı her gün bir tane hissenin teknik analizini internet sayfasında yayınlıyoruz arkadaşlar.
C V Enerji on kademede dokuz bin lot alıcı, doksan altı bin lot satıcı var arkadaşlar. Alan tarafta Bankof en çok alan kurum dört yüz altmış beş bin lot alırken satan tarafta en çok satan İş Bankası dört yüz yirmi dokuz bin lot satmış. Europower yüzde bire yakın bir düştü seksen beşlerde, on kademede yetmiş yedi bin lot alıcı, otuz bin lot satıcı var. Alan tarafta en çok İş Bankası iki yüz bin lot almış. Satanlarda ise en çok satan kurum Q N B Finans dört yüz otuz beş bin lot satmış. Grand Türk yataya yakın kapattı. on kademede altmış iki bin lot alıcı, otuz dokuz bin lot satıcı var. Alan tarafta Q N B Finans iki yüz yirmi dört bin lot alırken satan tarafta Gedik yüz elli altı bin lot satmış görünüyor. C V K Madencilik yüz elli üçlerde on kademede yirmi üç bin lot alıcı, on sekiz bin lot satıcı var. Alan tarafta Vakıf bugün en çok alan kurum yirmi yedi bin lot alırken satan tarafta en çok satan Bankof satmış, elli yedi bin lot satmış görünüyor. Büyük Şefler Gıda bugün de aslında gün içerisinde bayağı artıydı ama sonra yine negatif kapattı. on kademede elli bir bin lot alıcı, yirmi üç bin lot satıcı. Alan tarafta en çok alan Yapı Kredi, yine Bankof'ta alıcı elli beş bin lot almış. Gedik yüz otuz bin lot. Satan da en çok satan A bir Kapital altmış beş bin lot satmış. İş Bankası elli dokuz bin lot satmış. Kopol yüzde iki buçuk artı da kapattı. yirmi dokuz bin lot alıcı var on kademede. seksen üç bin lot da on kademede satıcı var. En çok alan kurum bugün Bankof toplamış iki yüz yetmiş bin lot. Satanlarda ise en çok satan Denizbank ve Vakıflar. Vakıfbank yüz elli yedi bin lot satmış burada. Bakalım diğer hisselerle alakalı tavan yapan hisseleri kontrol edelim. Bugün yükselenlerde, tavan yapanlarda Ingram yine tavan yapmış. on beş bin lot var tavanda. Atasay Yatırım Holding var burada. kırk bir bin lot var tavanda. Avhol var. Orada da tavanda on beş bin lot var. Kaplamin var. yirmi yedi bin lot var tavanında. Park Madencilik bir nokta sekiz milyon lot var tavanda. B M S Metal elli beş, beş yüz elli bin lot var tavanda. Viking Kağıt tavanda otuz beş bin lot var. Paso'ya baktık. Yaprak bu da uzun süredir tavan yapıyor. iki yüz beş bin lot var tavanda. Maçkoli'yi söyledik. Promosan Kablo tavanda yüz kırk bir bin lot var. Penta bugün yine tavan olmuş. bir nokta üç milyon lot var tavanda. Forte'yi söyledik. A bir Garanti Factoring tavanda otuz dokuz bin lot var. Birikim Birikim varlık kiralamanın tavanda kırk altı bin lot var. Ufuk Yatırım yirmi altı bin lot var tavanda. Şöyle bakalım. Başka ne bakabiliriz? Diğerleri tavan olmamış zaten. Evet. Haftanın da kapanışını bu şekilde yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Sizlere faydalı içerik ürettiğimizi düşünüyoruz. Sadece sizden istediğimiz kanalımıza abone olup bizlere destek vermeniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.